Bu surf işini çok kötü yapmışlar bu arada. Tantanasız şeye gel ya. Şuradan loot mut alır. Tantanasız şeye gel. Ben bu siyah yeri alıyorum, sen beyazlara bak. Sence izleyen olur mu yayını? Ayak sesi. Kuzey adam iniyor. Kuzey adamlar iniyor tepeden. Kuzey yardım, dibime indi adam. Mermim yok. Bombalıyorum içeriği. Oy ölüyorum. Aldım birini. Uy keskin nişancı tüfeği buldum. Oo, jetpack. Lan! Ölüyorum. Tamam bunu bana sal. Bunu bana sal, sana vereceğim. Tamam da keskin nişancıyı bana sal. Tamam hadi. Fondip aldım ben.
Bana taramalı vermedi ki. Tamam, keskin nişancı bana taramalı değil ki oğlum, o şey dürbünlü neymiş bunun hatta söyleyeyim sana. Sessiz haydutun keskin göz taarruz tüfeği. Yok. Ben bunda kalayım. Ben buna... <laughs> Aa, pompalı bomba. Dur alayım bunu. Ben fondip taşıyorum. Onun yerine fondip oynuyorum ben. Dur oğlum, ben... Kuzey kalkanları sen alsana, ben fondip oynuyorum. Benim fondip var. Al, bıraktım ben buraya küçük kalkanları. Al sen küçük kalkanları, bıraktım. Ben fondip basıyorum. Sen al kalkanları alsana içeriden. Al, burada da var ya bundan. Mavi gazoz mu fondip mi? Fondip alıyorum. Bence bunun benzini bitti mi patlatalım bence bu arabayı. Millet arkadaşını canlandıramasın. Uçuyor oğlum çakallar. Gel. Gel.
Oğlum ne dedi baban?
Lan! Oğlum ben de altı yüz altın olacaktı. Abi bir tane daha çakarlar araç gel. Kuzey bana ağır boy mermi atar mısın? Sniper mermisi. Kuzey pompalı bomba mı el bombası mı? Hangisi? Pompalı bombayla oynayacağım. Kuzey sende destansı veya nadir taramalı var mı güzel? Varsa sana bunu açacağım. Eğer ki bana güzel bir taramalı bulursan sana bu efsanevi şeyi açacağım. Silahı. Ne renk? Atsana bir bak inceleyeceğim. Ha o zaman yapıyor. Bana şey... O adam ölüyor. İki kişiler. İki kişiler bombala burayı. Bombala. Hemen. Tamam. FIFA'ya mı?